Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 3 boyutlu yaprak modeli anlatacağım. Yelek yapmıştım ben. Çok güzel oldu. İfil ifil böyle harika bir model. Hemen şimdi sizlere anlatımına geçeyim. Modelimiz 10 ve katlarından oluşuyor. Ben 2 yaprak yapacağım. 2 model. 10, 20, 3 ilmek de kenarlarda yapacağım. 26, 26 ilmeğimi attım. Bir sıra ördüm. Şimdi modelimize başlıyoruz. İlk baştakini örmeden aldım. Kenar ilmeklerimiz, 3 tane kenar ilmeğimiz vardı. Üçünü de 3 düz ördüm. Bir tane doladım. Pardon. Bir tane ters aldım. Bir tane doladım. 1 2 3 düz ilmeğimi ördüm. Burada şimdi 3 tane ilmek keseceğiz. 3 ilmek kesmeden önce ortadaki ilmekle baştaki ilmeği yer değiştiriyorum. Sonra 3 ilmeğimi kesiyorum. 1 2 3. 3 tane düz ilmek ördüm. Bir tane doladım. Ters ilmek, bir tane ters ördüm. Bir tane doladım. 1 2 3 tane düz ördüm. Burada 3 tane kesmeden önce ortadaki ilmekle baştaki ilmeği yer değiştiriyoruz. 3 ilmeğimi kesiyorum. 3 ilmek kestim. 1 2 3. 3 tane düz ördüm. Bir tane doladım. Ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Arka yüzüne gelince ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Tersleri ters, düz ilmeğimizi düz. Tığıma doladığımız ilmeği, şişe doladığımız ilmeği de ters örüyoruz. Sadece düz olarak 3 tane örmüştük. Şimdi bu ortadaki ilmek düz. Tersten giderken ön yüzde ters oluyor.
Evet, terslerimizi ters, düzlerimizi düz ördük. Ön yüzüne geldik. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 tane kenar ilmeğim, 3 tane kenar ilmeğim oluyor. Onları örüyorum. Burada ters ilmeğimiz yine ters. Bir tane doladım. 1 2 3. 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Burada şimdi yine 3 tane kesim yapacağız. Şimdi şurada göstereyim. Burada bu ortadaki ilmeği yer değiştiriyoruz ki şu çizgi ortaya çıksın. Bu belirgin çizgiler ortaya çıksın diye. Ortadaki ilmekle baştaki ilmeği yer değiştiriyorum. 3 ilmeğimi kestim. 1 2 3. 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. Ters ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. 1 2 3. 3 düz ilmeğimi ördüm. Ortadaki ilmekle baştaki ilmeği yer değiştiriyorum. 3 ilmeğimi kesiyorum. Hep bu ortadaki ilmeği burada aynı sırada devam ediyoruz. 1 2 3 düz ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. Ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Arka yüzü yine tersleri ters, düzleri düz olarak örelim. Ön yüzümüze geldik. Baştaki ilmeklerimi örüyorum. 3 ilmeğimi, ters ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. 1 2 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Bu ortadaki ile baştakini yer değiştiriyorum. 3 ilmeğimi kesiyorum. 1 2 3. 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. Ters ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. 1 2 3. 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Ortadaki ilmekle baştaki ilmeği yer değiştiriyorum. 3 ilmeğimi kesiyorum. 1 2 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Yani şöyle anlatayım. 3 ilmek burada düz. Bu ortadan 3 kesiyoruz. 3 bu köşede kalıyor. 3 sağda, 3 solda düz ilmeklerimiz var. 3 tane ortadaki ilmekleri kesiyoruz.
Bir tane doladım. Ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeklerimi ördüm. Arka yüzü yine ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz yapıyoruz. Ön yüzümüze geldik. Baştaki ilmeklerimi örüyorum. 3 ilmeğimi ters ilmeğimi örüyorum. Bir tane doladım. 1 2 3. 3 düz ilmeğimi ördüm. Ortadaki ilmekle baştaki ilmeği yer değiştiriyorum yine. 3 ilmeğimi kesiyorum. 1 2 3. 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. Ters ilmeğimi ördüm. 1 ters ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. 1 2 3. 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Ortadaki ilmekle kenardaki ilmeğimi yer değiştiriyorum. 3 ilmeğimi kesiyorum. 1 2 3. 3 tane düzümü de ördüm. Bir tane doladım. Ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Modelimiz bu arkadaşlar. Şimdi biz bu modeli burayı yaptık. Şimdi burada şurada 3 tane kutucuk oluştu. 1 2 3. Bu dördüncü olacak bir üstteki. Şimdi burada bu gülleri, modelleri kapatacağız. Burada yeniden yaprak açacağız. Yani bu yapraklarımızı kapatacağız. Şuradan, şu gördüğümüz yerden yeniden yaprak açacağız buraya. Ters yönümüzde yine tersleri ters, düzleri düz olarak örelim. Ön yüzümüze geldik. Kenar ilmeklerimizi örelim. Buradaki ters ilmeğimizi düz örüyoruz. Düze çevirdik. Bir tane doladım. 1 2 3. 3 tane düz ördüm. Yine ortadaki ilmekle kenar ilmeğimi yer değiştiriyorum. 3 ilmeğimi kesiyorum. 1 2 3 ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. Ters ilmeğimi düz ördüm. Bir tane doladım. 1 2 3. Burada yine aynı işlemi yapıyoruz. 3 ilmeğimizi kesiyoruz.
Üçünü kestik. Burada da 3 ilmeğimizi düz örüyoruz. Burada yine doladım. Ters ilmeğimizi düze çeviriyoruz. Kenar ilmeklerimi de örüyorum. Arka yüzü şimdi terslerimizi de çevirdiğimiz için hepsini ters örerek gelelim. <clears throat> Ön yüzümüze geldik. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Ters ilmeğimizi düz yapmıştık. 1, 2. 2 tane düz oldu. Bir tane doladım. 1, 2. 2 tane kaldı. 2 tane düz ilmeğim kaldı burada. Burada yine 3 ilmeğimi keseceğim. 3 ilmeğimi kestim. 1, 2 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. 1, 2, 3. Bir tane doladım. Şimdi burada modelimizi, yaprağımızın şu alt kısmını burada kuruyoruz. Şurada. Bu yaprağı kapatacağız. Buraya yaprak açacağız. 1, 2. 3 ilmeğimizi keseceğiz yine. Yer değiştiriyorum ortadaki ile baştakini. Üçünü kestim. 1, 2. Bir tane doladım. 1, 2. 2 tane ters ilmeğimizle birlikte çevirmiştik. 2 tane oldu. Baş ilmeklerimi, kenar ilmeklerimi örüyorum. Arka kısmı yine aynı ters olarak örüyoruz. Ön yüzümüze geldik. <clears throat> Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeklerimizi de örelim. 2, 1, 2, 3. Şimdi burada 3 tane oldu düz ilmeğim. <clears throat> Bir tane doladım. Burada 1. Bu 3 ilmeğimi kesiyorum yine ortada. Yer değiştiriyorum. 3 ilmeğimi kestim. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Tığıma şişime doladım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düzümü ördüm. 1 doladım. Bir düzümü ördüm. Burada yine 3 ilmeğimizi keseceğiz. Ortadaki ilmekle baştaki ilmeği yer değiştiriyorum. 3 ilmeğimi kesiyorum. Düz ilmeğimi ördüm bir tane. Bir tane doladım. 1, 2, 3. Kenar ilmeklerimizi örelim. Arka yüzü yine aynı ters olarak örelim. Ön yüzüme geldim. Yine aynı şekilde kenar ilmeklerimi örüyorum. Düz düz ilmeklerimi 1, 2, 3, 4. Burası şimdi 4 oldu. Bir tane doladım. Bu 3 ilmeğimi keseceğim. Ortadaki ile baştakini yer değiştiriyorum. 3 ilmeğimi kesiyorum. Burada kaldı şimdi bir tane. Burada şimdi bir tane kaldı. Burası bu bir tane olan şu kısım olacak. Şuradaki ters ilmeğimiz olacak. Buradaki. Bir tane doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane doladım. Buradan 3 ilmeğimizi keseceğiz. Üçünü kestim. <clears throat> Bir tane doladım. 1, 2, 3, 4, 5 düz ilmeğimi 4 düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Arka kısmı yine aynı ters olarak örelim. Ön yüzümüze geldik. Baştaki ilmeğimizi alıyoruz. Kenar ilmeklerimizi örelim. 2, 3 tane. Şimdi burada kesmeye başlayacağız. Burası yarım gül olacak. Yani yarım yaprak olacak. Şu orta kısımdan bu tarafı olacak diyelim. Yarısı olacak. Yarısı yok. Yani hani büyük olduğu zaman kenar ilmeklerinizi bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ne kadar büyük örseniz bile kenarlarda yarım ilmek, yarım yaprak yapın.
Yarım yaprağımızı şimdi kesme işlemine başlayacağız. Bu ters ilmeğimiz başta yanındakiyle birlikte buradan şöyle yapalım. Bununla bunu yer değiştirelim. Baştaki ilmeğimizi bu şekilde keselim. Şimdi 1, 2, 3. 3 tane düz ilmeğimizi ördük. Bir tane doladık. Buradaki bir tane kalan ilmeğimizi şimdi ters örüyoruz. Bir tane doladım. 1, 2, 3 düz ördüm. Burada şimdi yine 3 ilmeğimizi keseceğiz. Ortadaki ilmekle baştaki ilmeği yer değiştiriyorum. 3 ilmeğimi kestim. 1, 2, 3 düz ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. Bu ilmeğimi ters örüyorum. Bu ortadan gelen ilmeğimi terse çeviriyorum şimdi. Bir tane doladım. 1, 2, 3 tane ördüm. Burada ilmekleri yer değiştirmeme gerek yok. Bu şekilde kesiyorum. Kenar ilmeklerimi örelim. Tersleri ters, düzleri düz örüyoruz arka kısımda yine. Ters, ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeğimizi düz. Ön yüzüne gelelim. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Pardon. 3 tane kenar ilmeğimi ördüm. Burada aslında yer değiştirmeden şu şekilde de alabiliriz. Şöyle kesebiliriz iç kısmından.
1 2 3. Bir tane doladım, ters ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. 1 2 3. 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Burada ortadaki ilmekle baştaki ilmeği yer değiştiriyorum. 1 2 3. Bir tane doladım, ters ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. 1 2 3 tane düz ilmeğimi ördüm. İkisini kestim. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Burada 3 kesmiyoruz. Yarım yaprak olduğu için ikişer ikişer kesiyoruz. Arka ilmeklerimizi yine tersi ters, düzü düz örelim. Ön yüzümüze geldik. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Buradaki ilmeğimi şu şekilde kesiyorum dışa doğru. İpim teli açılıyor. <clears throat> 1 2 3. 3 tane düz ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane doluyoruz. Ters ilmeğimizi yaptık. Bir tane doladım. 1 2 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Burada yine ortada iki ilmekle baştaki ilmeği yer değiştiriyorum. Şu şekilde düz ilmeklerimi örüyorum. Bir tane doladım, ters ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım, düz. 2 3. Buradaki iki ilmeğimi kesiyorum. Kenar ilmeklerimi ördüm. Modelimiz oluştu arkadaşlar. Aynı 3 boyutlu kenar, buralar dışa doğru şişkin oldu. Şu şekilde. Çok güzel bir model, çok beğendiğim bir model. İnşallah faydalı olmuşumdur. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.